Evet, güzel insanlar. Yine güzel bir yeri geziyoruz. Güzel bir kanyon. Şu karşıda devasa mağaralar var. Karşı tarafta. Oraya şu an iniş yapıyoruz. Harika bir yer. Yarenler, tam karşısı bak. Dehşet mağaralar var orada bak. Karşı tarafta. Nasip ederse oraya iniyoruz. Gezginler doğa sever olarak geziyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir güzel gün. Bugün pazar. Her hafta sonu gibi gezmeye devam.
Yeni yeni videolarımız gelecek. Lütfen takip edelim kanalımızı. İlginç ve gizemli yerleri geziyoruz arkadaşlar.
Yorumlarınızı da bekliyoruz bu arada.
Muhteşem bir yer. Kamp kurmaya tam mükemmel bir yer arkadaşlar. Muhteşem. Gelip buraları gezmeniz lazım. Bakın harika bir manzara. Harika, muhteşem kanyon.
Kuşlar harika ötüyor.
Sade kuş sesi var arkadaşlar. Başka bir şey yok. Çok da derin bir kanyon.
Sessiz, sakin. Bir kuşlar bir de biz.
Şu anda aşağıdaki mağaralara iniş yapacağız. Videolarımızı çekeceğiz. Takipte kalalım lütfen.
Arkadaşlar çiğdemlere bakın. Bir sürü.
Aslında araba, o harmanlığa kadar araba iniyormuş biliyor musun? Bahadır, bunlar tam kamp yeri biliyor musun? He? Araba da rahat tutar la buradan. Tamam. Yok. Yeni kamp yerimizi bulduk birader. Bana bak. Burada bir dakika ha. Tam bizim mağara burası ya. Yakın. Yakın kısa mesafe. He he he. Ne ki ha şuradan arabadan.
Baban yukarı diyordu oğlum. Yukarıda var ya yol. Toprak yol.
Adamlar eylemiş ya arabayı.
Evet. Ama burada daha güzelmiş.
Evet güzel insanlar. Muhteşem yerleri keşfedeceğiz. Muhteşem. <laughs> Takipte kalalım lütfen.
Burası yol patik olduğu için buradan inip gitmesi daha kolay.
Gezilmeyen yerleri geziyoruz arkadaşlar. Bizim özelliğimiz bu.
Her hafta yeni bir yer.
Gezginler doğa severin özelliği budur arkadaşlar. Düz yolda yürümüyoruz. Çok derin kanyonlara iniyoruz.
İnişi ne kadardı buranın?
Hemen hemen 45 dakika sürüyor.
800 metre mi?
800 metre iniş yapıyorsun dik rampa.
Tam piknikçilerin, kampçıların yeri. Ama çok sayıda yabani hayvan var arkadaşlar.
O ne bağıran? Evet.
Burada. Dikkatli olmanız lazım.
Ayı ve domuz bolmuş burada.
Biz de gördük yani. Canlı canlı gördük yani. Bak şu vadilere bakar mısınız?
Ay kayalığa bak.
Mükemmel.
İlginç.
Mükemmel. He? Bura acaba yaşam alanıymış. Bura, araba buraya gelmiş.
Evet. Şu öten kuşlar çok ilginç.
Evet.
Hiç susmuyor.
Daha yüksekliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yüksekliğe bakar mısınız? Ne kadar yüksek.
Evet, çok yüksek.
Ne ötüyor la bunlar?
Aynı ördek gibi sesleri.
İlginç hayvanlar var ya. Bak burada yaşam alanı varmış herhalde.
Evet.
Araba buraya geliyormuş. Bana zaten. Orhan. He.
Bizim araba iner buraya rahat.
İner iner.
Evet.
Tam gel canım.
Aynen. Şurası çok güzel.
Şura. Şura şura.
Harika ya.
Aa, mağaralara bakar mısınız? Oo, yeşil mağaralar orada. Aynı şey gibi. Kışı da kolay herhalde Bahadır.
Evet.
Oo.
Çok büyük mağaralar var ya.
Şöyle dur oğlum. Karşıda muhteşem mağaralar var.
Evet.
Karşı dağda. Muhteşem mağaralar var.
Birazdan oraya ineceğiz.
Evet arkadaşlar. Çok gizemli bir yer. Buralarda normalde insanlar gezmiyor arkadaşlar. Çok tehlikeli yer burası.
Eskiden taş evler varmış burada.
Evet. Burada bir yapı varmış zamanında. Bahadır. Duvar gibi neymiş oğlum orada o? Evet.
Ev temeli işte. Baksana oda oda.
Zaten arabacılar buraya geliyormuş zaten. En son araba buraya geliyor.
Hmm, aynen.
Değil mi?
Taş ne la üçgen piramit.
Yazın akrep doldur bu taşların içinde.
He?
Yazın akrep dolu olur.
Evet. Aa, kanyon da iyi derin değilmiş ya. Buradan geçip kolay.
Sen öyle san.
Buradan kolay gibi duruyor ama.
Oo, Boran yoksa Ağan Kanyonu karşı dağın olduğu yer mi Ağan Kanyonu karşı?
He.
Ne?
Galiba.
O ne be? Birini boğuyorlar sanki.
Ha, yani o da harika ya.
Evet. Evet, çok güzel.
Ha. Şunu öncümüz Bahadır Bey, Boran Bey mi? Öncümüz Zeyna.
<laughs> Zeynep bize yol gösteriyor.
Evet, öncümüz Zeyna Hanım. Burada da mükemmel bir dere akıyor arkadaşlar. Aa, ne güzel.
Burada çok taşlıymış. Aa, suya bak, müthiş.
Bahadır.
Geliyor.
Lan önce bizi şunu yere indir. Bak öncülü bir sefer sana verdim ben.
Şuraya şuradan bir şey var mı? Şurası var.
Şura. Ora mı şura mı?
Bura buradan gidelim.
Geliyor mu?
Suyun sesi geliyor. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Biz bir inelim kanyonu. Aşağıda görüşmek üzere.